Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fenerbahçe'nin resmini çizeceğiz. O zaman hemen başlayalım. Arkadaşlar ilk başta şu beyaz bir rengi alıyorum. Ama biraz ince ince bir kalem alacağım. Ay bir dakika. İnce bir kalem alacağım. Şöyle bunu ve beyaz rengini alacağım. Çünkü bu kalemle yuvarlak mesela böyle kötü mü oluyor? Bu güzelleştiriyor. O yüzden kesinlikle bunu alıyorum. Sonra bunun etrafına da hemen. Yok ya kötü oldu. Azıcık ortası büyük olsun. Böyle çizim oldu bence. Arkadaşlar ilk başta e, <clears throat> e, ortasındaki şu şeyi çizeceğim. O yüzden ilk bir keçeli değil de şu kurşunu alıyorum. <clears throat> Sonra ilk başta şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi bunu boyuyorum. Azıcık daha düz. Böyle. Ama ilk bir kurşunu boyamayacağım. Ee, ama keçeli alıyorum bir dakika. Buna bu renk. Bu renkler daha güzel boyuyor böyle. Bu kurşun kalem hani böyle silik gibi yazmış ya. İşte onunki gibi kötü olmuyor. O yüzden bunu kullanıyorum. Böyle çizdim. Biraz yamuk yumuk <laughs> olabilir. Şöyle. Oldu gibi. Aynen oldu. Şimdi onun aşağısında sarı bir şey var arkadaşlar. Ee, böyle şuradan şöyle şöyle böyle şuradan şöyle boyuyoruz. Ama biraz büyük yapacağım çünkü orada çiçek var böyle bir tane. O yüzden şimdi hemen yeşil rengi alıyorum. Şuradan bir tane bakacağım. Şu yeşil bence yok. Biraz kapalı yeşil. Biraz daha. Bu renk tam böyle benziyor birazcık. Şöyle ama bir dakika onun altına da mavi bir şey yapıyorum. Sonra başlayacağım. Ee, mavi şöyle uzun. Hoppa. Şöyle yapıyorum. Böyle boyuyorum arkadaşlar. Sonra işte bunun çiçeğini yapabilirim. Ee, bunun çiçeği ama biraz yamuk oldu. Şu yamuklukları en son mu düzelteyim? En son düzeltebilirim. Ee, sarıyı da biraz belirginleştireyim. Şöyle çok küçük kaldı.
Oldu. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi şu çiçeği bir yapalım. Şu renkte alıyoruz ve e, şöyle şimdi şurada şöyle bir şey var. Sonra onun altında şöyle bir çizgi var. Şöyle. Sonra onun yanında da şöyle bir şey var. Ee, onun altında şöyle bir çizgi. Gene şöyle bir şeyler var. Gene böyle bir şeyler var. Şimdi bunların içini boyuyorum. Şöyle oluyor gibi. Böyle oldu gibi. Ee, arkadaş. Evet arkadaşlar, bir dakikalık videoyu e, durduruyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. O zaman hadi videoyu devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi sonra şuradan şu kalemi alıyorum ve beyaz renkle başlıyorum. Şurada bir Fenerbahçe yazıyor. Fener, Fener, Bah, Allah, Fenerbahçe. Ee, sonra arkadaşlar şurada spor yazıyor. Spor. Böyle. Şuradan aşağısı da kulübü. Spor kulübü. Ee, arkadaşlar sonra şurada bir yerde bir yıldız var. Sonra ıı, şurada da bir yıldız var. Ve bunun aşağısında bin dokuz yüz yedi yazıyor. Böyle arkadaşlar, şimdi şuraları böyle bir şeyler yapacağım. Mavi rengi alıyorum. Ay, keçeli olsaymış daha iyi olurmuş. Öyle. Oley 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 şampiyon Fener. Böyle bir şey. Arkadaşlar şimdi şuradan hemen şunu alıyorum. Evet arkadaşlar, şunun etrafı da kırmızı. İnşallah değdirmeden boyarım. Değdiriyorum. Burada bunu böyle düzleştiriyor. Güzel, beğendim. Ee, şöyle şunu şöyle böyle yaparsak. İlk başta etrafını alıyorum çünkü sonra etrafına değmesini istemiyorum.
Aldım. Arkadaşlar ben bence bunu boyayayım, öyle geleyim. Evet arkadaşlar, ben şimdi bunun etrafını boyadım. Şimdi şu kenarları da ilk bir sileyim. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Şimdi birazcık da bir sarı mavi kalp yapalım. Buraya bir sarı. Buraya bir mavi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, yaptım. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Ben biraz beğendim. Ee, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bence güzel oldu. Abone olun diyorum ve sizi çok seviyorum. Görüşürüz.